Evet, evet arkadaşlar, tahmin edeceğiniz gibi gene süremiz yetmedi. Biz de ne yapalım, üç bölümlük çektik. Belki dörde de çıkar. Bu da oynayacağım sözünü verdim. O yüzden dört ya da beş bölüm eder bu. Sen ne biçim bir haltsın Redstone? Redstone ne biçim bir halt beyler? Nasıl bir halt, ne biçim bir halt söyleyin bana. Şuraya mı? Şuraya. Uç. Uç uç uğur böceği. Annen seni terliğiyle dövecek. O öyle değildi. Nasıldı? Uç uç uğur böceği. Annen senin ağzını burnunu yüzünü gözünü dağıtacak. Öyle miydi? Öyleydi öyleydi. Sen bana güven. Ha. Oha, Redstone çok kastırıyor bildiğin ya. Hiç mi yapamadı? Şöyle yaparım. Şöyle yaparım. Şunu da şuradan şöyle uzatacağım. Beyler bakın şimdi yap. O, hmm. Heh. Beyler çok iyi ya. Finish yazısını bu bölümde bitiririz diye ümit ediyorum. Ama yani kesin demiyorum. Ümit ediyorum. O kadar yani kırıldım. <laughs> Kırılmak değil de nasıl desem. Harbi nasıl desem. Hmm, bilmem nasıl desem. Ay. Öf. Yay, finish yazısı bitti. Şimdi şeye bakalım. Evet, hepsi sönüyor. Beyler çok iyi. Yeniden yapalım. Oo, bir öyle yavaş yavaş açılıyor. Çok güzel olmuş. Aniden hepsi açılmıyor. Bu buzlar erimiyor değil mi? Şu eritmişti nedense. Minecraft'ta işte bilmediğim şeyler de var. Ha, bir de ben şu bir şey deneyeceğim. Parkur maplerde koy. Bazılarında. Bin.
Aa işte. Bunda da bir şey var. Değişik bir şekilde iniyorsunuz. E nasıl çalıştıracağım? Hmm. Acaba piston mu koyuyorlar da piston mu itiyor? Of ya. Çok merak ettim ya. Heh, böyle iniyor. Ha, ileriye basarak iniyor. Bakın. Sonra. <gasps> Aa, ne güzel. Ama iyi bir redstone kastık öyle diyeyim ya. O zaman normal ray koyalım biz. Taş kırdım. Oha taş kırdım. Taş kırdım. Tamam taş kırdın Bora. Tamam taş kırdın. Tamam taş kırdın. Yine kırdım. Şimdi aha şurada. Yeah. Oğlum ama bak şuradan gözüküyor. Bak. Finish. Ha, benim tabelayla bir işim olacak. Başlangıca biraz yazı. İnternet korsanı acaba bu map'e girer mi? Ben bayağı bir uzaktan başlamıştım. Girip bayağı bir ilerlerse buraya doğru böyle bir parkur map görür. Ben de oyundayken yazışırız. Hadi parkur map'imi yap. Kuralları oku. Woohoo! Cici bici vuça vaça vuça vaça vuça. Oh, bütün testler denenmiştir. Mızmızlanmayın. Öyle yazacağım. Bütün testler denenmiştir. Mızmızlanmayın. Bütün testler denenmiştir. Mızmızlanmayın. Done.
İlk önce arkadaşlar buradan tırmanıyorlar. üç temel kuralımız var. Yuhuu, ba- Yuhuu, başlıyoruz. Seviye bir. Camlardan böyle gider ve bir elmas alır. Ben burayı niye böyle yaptıysam artık. Seviye iki. İnce camlardan ilerler. O şu kısım biraz tehlike. Ve bu boruyu atlayıp diğer seviyeye geçer. Seviye üç. üç yoldan birini seçer. Kolay yolda bir elmas. Ortada iki. Zorda üç. Evet, kolay böyle artık, yani çok ilerledi. O kadar da kolay yapmayacağım. Ortada böyle ruh kumlarından yavaşlaya yavaşlaya ilerleyecek. Şurada bir ekstra şey var. Onu çözebilirse. Aferin ona. Neyse işte bunu da geçip puanını alıyor. Ve seviye üç. Labirent. Kısa, öz, kolay. İsterse binerek yapsın, isterse binmesin. Bu bölüm bitti. Şimdi bir puanını alabilir. Sandık gibi şeyler yok mu? Ben ne diyeyim ya? Ha, doğru bunda. Ay neyse. Hı, şimdi bunu geçtiğinde. Ha, bunun içine bir de puanını da koyarım. Çok güzel bir parkur map oldu. Dur, daha ne kadar süremiz var merak ettim. Bir uyuyalım, sabah olsun. Daha iki dakikamız kalmış ya. Tamam o zaman. Arkadaşlar videoyu burada bitirsem mi merak ediyorum. Parkur map'i yeniden mi tanıtsam? Ha şöyle diyeyim. Buraya bir puzzle koydum. Yani o çok kolay bir puzzle. Buradan puanını da alıyor. İşte yani zordan gidersen üç elmas diye. Bir tane çubuğu var. Bir tane de kırık taş. Doğru şey yapmalı. Yoksa hep burada kalacak. Anca geri dönmesi ve diğer testlerden ilerlemesi gerekecek. Bu test aslında kolay. Ruh kumundan ilerlemeyi öğrendiniz mi? Kolay. Of.
Şurada ekstra şey var. Ha, şurada gizli. Beyler şurada. Yani buraya geçmesi için yapması gereken şey, şeyler için oraya geçmeli. İşte oradaki puan, yani bu seviyenin puanını almak için illa oraya gitmesi gerek. Eyvah. Kasıyor. Yaptım. Kasma.